Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kuru incir reçeli yapacağız. Şöyle göstereyim ben yakından kıvamını. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan yapıma geçiyoruz. Evet, incir reçelimizi yapmak için öncelikle tencereme suyumu koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı bardak suyumu koyuyorum. Şimdi şekerimi ilave edeceğim. altı bardak suyumu koydum. Evet. Evet, iki buçuk su bardağı şeker koydum. Şimdi bunu ocağa koyup kaynamaya bırakıyorum. Evet, kuru incirlerimi hem içini açıp bakıyorum. Evet, açarak şöyle parçaları bölüyorum, doğruyorum. bir kilo incirim var. bir kilo incir için altı su bardağı su ve iki buçuk su bardağı şeker koydum kaynaması için. Şimdi ben bunların hepsini bu şekilde içini de açıp bakarak şöyle küçük parçalar halinde doğruyorum. Evet. Hepsini doğrayacağım. Evet, incirlerimi doğradım. bir kilo incirim vardı. Şu büyüklükte. Çok küçültmedim ben. Şimdi de suyum kaynamak üzere. Doğradığım incirleri suyuma atacağım. Ondan sonra kaynatmaya başlayacağız. Evet, kaynayan suyumun içine incirlerimi ilave ediyorum. Şimdi bunları ocakta altı kısık bir şekilde kaynatacağım. Zaten bu kaynadıkça suyunu çekip koyulaşacak, reçel kıvamına gelecek. Evet, şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Evet, reçelimiz kaynıyor. Yaklaşık kırk kırk beş dakika bu şekilde kısık ateşte pişti. Birazdan indireceğim. Denemek isteyenlere de şimdiden afiyet olsun diyorum.